Selam millet. Fındık bahçesine gidiyoruz. Yaklaşık bir 10 gündür fındık topluyorum. 10 gün değil lan. 30 gündür fındık topluyoruz abi. Bir aydır. İşte bugün son teyzemlerin bahçeyi kurtaracağız. Sonra fındık işi bitiyor. Şimdi üstümü değiştirdim. Ayakkabıları alalım şuradan. Terlik var ayağımda. Sabah da yağmur yağdı. Şimdi hava açtı. Bahçeye gidiyoruz. Hadi gidelim.
Güm güm güm.
Hadi. Hep bu Lütfullah niye hep geç çıkıyor evden? Prenses ya.
Lütfen. Çuval var mı acaba içinde ya?
Çuval bende yok.
Sorayım onu. Anne! Alo. Anneme sorsana babam çuval almış mı? 50 lira. Çekmem mi oluyor, beğenmezler bizi. Dağ başında.
Dağ mı? Ağaç kalmadı lan memlekette. Millet fındık dike dike.
O da doğru.
Tabii.
Her yer fındıklık.
Park yeri yok. Bıraktığım yere bak şu. Nerede döneceğim ben?
Nerede mi döneceksin?
He.
Şurada döneceksin. <laughs> O da doğru ya. Nerede döneceksin?
Kapının birini sökeyim mi?
Burada dönemen mi sen? Şöyle çıksan yukarı. Kafayı mı yedin sen? Bir yeri sökmeyince duramıyorsun ha. Şuradan böyle kır sola doğru. Ondan sonra dön işte ya bir şekilde. Dur dur. Çuval almış mı? Çuval almış mı?
Aldı. Yo, biz alalım yine.
Al yürü. Nerede?
Kovaları alalım.
Çuval da al. Kova daha al. İki kova yetmez lan. Biraz daha kova al. Çuval da al.
Adamlar video çekiyor.
Tarlaya giriş yaptık.
Bingo bingo.
Elma var. Bakayım la ameleye bak. Ey yavrum ey.
Tabii lan. Ne sandın yeğenim?
Ah yavrum.
Bizim tarla şurada karşıda. Sana yine muhtacım.
Erişte. Namaz kılıyor la adam.
Adam yağmur yağış toplamış.
Oo, bahçe bitmiş ya.
Topladı hep buraları.
Tabi. Şimdi nereye toplanacak? Orayı bulalım.
Ben biliyorum.
Direkt fileleri cemaate.
Cemaate yetişemedik ya. Ha? Cemaate yetişemedik.
Aha. File kurtuldu.
Bir şey olmaz, devam et.
Oğlum.
Bak böyle mi yıkıldı? Dalları kim kesti? Oy! Annem kesti dalları.
Beyto sen abi araya ser geniş gene, ben de bu araya sereyim. File.
Bahçeye giriş şeklimiz öyledir. Evet, gördüğünüz Gucci reklamları değil.
Biz böyle tarlalara file seriyoruz. Öyle topluyoruz. Şimdi serdik fileleri bahçeye. Beytullah düzeltiyor. Böyle komple serdikten sonra fındığı üstüne sallıyoruz ve dökülüyor. Kalanı da elimizle topluyoruz böyle. Böyle tek tek toplanacağı yok bunun ama böyle topluyoruz. Kafa yarmıyor bunlar.
Takılıyorum ben bunu arada.
Anlat.
Bak yine takıldı.
Anlat.
<laughs> Kardeşim işi bileceksin, işe gitmeyeceksin, tamam mı?
<laughs>
Akıl var, mantık var yani. Bir şekil halledeceksin en kısa sürede fındığı toplamaya bakacaksın. Bizim burada millet daldan toplayayım yere atıyor, yerden de topluyor. İki iş yapıyorlar. Biz de böyle bir çözüm yöntemi bulduk. Yerde fazla kalmıyor.
Bu YouTuber olan.
La sen de takıldın fileye.
Fındık var ya.
Bir tane koydun mu?
Çekeceğiz mi videoyu?
Bayağı fındık varmış burada da.
Merhaba. Oğlum çevirme la. Bırak la kamerayı. Nasıl bıraksana ya. Karnım açmış. Yemeği yedikten sonra aklıma geldi. Okul bitince yapılmıyor mu?
Nereye yapılmıyor mu?
Yok, okuldan sonra olmuyor mu?
Çalışacaksın işte daha bu sene son sınıf işte. Çalışmaya
Merhabalar. Ben YouTuber.
başlayacaksın artık çalışmaya. Kitap al kendine. Ondan sonra sınava gir.
Allah!
Manyak ya. Çalış lan.
Heh. Şimdi oldu.
Oğlum o kameranın
Bir fındık tarlası atasözü söyle bakalım.
Fındık tarlası atasözü. Senin ne işin var kardeş? Saat daha 5. Saat daha 5. Dalda fındık kalmasın.
İyi.
Haydi lan haydi. Bitiyor.
Kime sesleniyor acaba? İki kişiyiz bahçede.
<laughs>
Yalnız iyi fındık var ha.
Ha, lastiklerimi de çeksene.
Lastiğin yok ki.
Var, lastiğim var.
Lastik giymiyorlar da.
Yeni moda bu. Tabii. Fındık toplayan güzel de fındık dalda kalmasın da fındık dal.
Kolay gelsin emmoğlu.
Al. Çekme bizi emmoğlu, beğenmezler.
Ben buradayım. Ben burayı topluyorum. Onlar orayı topluyor. Burayı kimse toplamıyor. Bakayım, bir ocağım kaldı. Bunu da aldıktan sonra şuraya geçeceğim. Teyzem atasözü biliyormuş. Söyle teyze.
Fakirin fındığı kalmasın.
Fakirin fındığı kalmasın.
Aha.
Dalda fındık kalmasın. Başakçıya kalmasın. Beytullah düğün yapacak. <laughs>
Doğru diyorsun la.
Bu bizim editörümüz. <laughs> Geçen böyle yapıyor. Merhaba, ben YouTuber. <laughs> Ne oldu? Anlat. <laughs> Dallar bitti, bir yer kaldı. Fındık videosu çekiyorum Yakup abi. Yakup abi el atmasa zaten bitiremeyiz.
Oğlum ne orijinal adamsın siz ya. Vallahi billahi.
Halis mulis ordu çocuğu. Orijinal. Made in ordu.
Şunu bırak. Şunu da dibini toplamak.
Hadi çalışın. <laughs> Bahçe bitti. Şimdi amelelik işleri başladı. Nedir bu amelelik işleri? İşte kabı kaba ağacağı topla. Fileleri al. Taşıyallar ha.
<laughs> Yorulduk.
Sonra nerede çuvalı al daha. Hadi lay. Bayım ne yapıyor? Beytullah çuval gelmediğine göre bir şey yapıyor. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Çuval Beytullah, Beytullah çuvala bakıyor.
Yok kral ya. Geçen sene kaç çuval topladığımıza bakıyorum. Eşleştireceğim de. Bu sene daha çok gibi geldi bana.
Telefondan mı eşleştiriyor?
Aynen, fotoğraf arıyorum da bulamadım.
Bakayım.
Şöyle bakıyorum. Ne zaman toplamışız lan biz bunu? Aha buldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane.
İyi hadi.
10 tane hesaplarız.
Yüklen.
Belki aynı çıkar.
Yüklen de bir görsünler seni. Yiğit görsünler.
Oğlum bu en son bana bırakmışsın lan. Delikanlı falan değilsin.
Ordunun yiğidini görsünler.
Gel ben çekeyim senin ordunun yiğidini görelim gel.
Ben çektim çekeceğim kadar. Allah çektirmesin. Haydi bakalım.
Kara aslanın yiğidini görelim.
Hadi bakalım. Karışların yiğidi.
Oğlum buna dekmem attın, ne yaptın?
<laughs> Hadi bakalım.
Senin var.
Haydi. Ya Allah, bismillah. Ay maşallah.
Tabii. Hadi ben gidiyorum.
Bakayım sallanıyor mu? İyi.
Sallanmaz.
<laughs>
Sarsılmaz. Lan bilekliğim çıktı. Şunu da.
Nereye çıktı?
Ya da cebine al.
Artık bir Apple Watch saatim var.
Ha.
Işığı mışığı yanıyor. İşte böyle para eder mi bilemiyorum ama nasıl açılıyor onu da bilmiyorum. Ha, açıldı. Saat 7 olmuş ya. Şu hale bak. Saat 7 olmuş. Hava karardı, biz tarladan çıkamadık daha. Şimdi
Kızım omzumda çuvalı bırakmadan gitmişim ben. Senin bırakacağım ben.
evet, deyimlerden, fındık deyimlerinden, fındıkçılardan efendim fındığın kilosu da 100 lira olmuş diyorlar. Burada büyük çuvalı kimse almadan gitmiş bak.
Abi.